Evet. Şimdi adını vermek istemediğim adayımın son dersi. Yarın sınava girecek. Şimdi yaptığın yanlışlıklar için kafaya takma. Çünkü genelde bütün adaylar son derste böyle bir saçmalarlar.
Tamam. Evet abla, çok heyecan bastı.
Anladın mı? Heh. Yapacak mıyım, yapmayacak mıyım diye endişesi kafanızda o kadar çok büyütüyorsunuz ki. Halbuki alt tarafı ehliyet yani. Kalırsan 15 gün sonra bir daha sınav var. Abartacak bir şey yok. Anlam yükledikçe geriliyorsunuz. Gerildikçe hata yapıyorsunuz. Kalma riskini çoğaltıyorsunuz. Rahat ol. Seni göstermiyorum. Tanımıyorlar. <laughs> Sadece yolu ve dersi çekiyor.
Tamam.
Devam et. Video çekmeye çok abuk subuk bir yerden başladık. 25 metre çıkıştan sonra videoya başladık.
Düz mü gidiyorduk?
Düz gidiyoruz.
Tamam.
Evet. Güzergahı güzelce öğrenin. Şu mavi demirler bitti mi alanda bitiyor.
Tamam.
Komisyon size mavi demirlerin sonundaki dönüşte dön demeyip de siz karşıya geçerseniz sınavda kalırsınız. Orada dön demek zorunda değil. Ama aradaki dönüşlerde dönmenizi isterse söyler. Sağa geçelim. Bak aynaya.
Araba geliyor.
O zaman geçme. Sağımız hala dolu. Hem sağ ayna hem öne bakıyorsun. Evet, şimdi müsaitiz, geçtik. Şimdi önümüzde hangi parkur var hatırlıyor musun?
Ee, L park.
Evet.
L, evet.
L park var. Yapalım mı bu L parkı?
Yapalım.
Yoksa öbürüne mi gidelim? Hangisini? Şimdi şöyle yapalım. Geç sola. Bunu yapmak istiyor musun? Öbürünü mü yapmak istiyorsun?
İkisini de yapabilirim vakit varsa.
Vakit yok zaten. O yüzden soruyorum. Vakit olsa hepsi.
Diğerini yapalım o zaman.
Şimdi diğerini yapma ihtimalini sınavda daha yüksek. Sen çünkü 41 numaradan çıkış yapıyorsun. Şu camiden sonra 41 numara. Oradan direkt diğer L parkı önce bir bakarlar. Tamam.
Tamam.
Devam ediyoruz. Hala mavi demirler bizle beraber. Güzel gidiyorsun. Oo. Adını vermediğim adayım. Sana X, X, <laughs> X aday. X devam et. Takma isim takalım sana. Neyse. Vitesimiz 2'de, 30'da sabitlemişiz. Evet. Trafik de buna müsait. Ben söylemiyorum, sen yapıyorsun.
Şimdi
Söylemeden durabilirsem tabii.
Güzel. Arkaya haber verdik. Sol sinyalimiz hazır. Biz buradan dönüyoruz. Dönmeye niyetlendik dedik.
Vitesi 1'e aldım.
Yavaşlayıp vitesi 1'e aldık. İşte tam yavaşlamadığımız için sarsıldık. Ne diyorum? Bas debriyaja. Bas debriyaja, bak beni dinle. Süzül süzül. Ayağın frende. Oh mis gibi kayıyorsun bak. Debriyaj balataları için iyi değil ama senin için iyi bir hareket. Evet. Kendi şeridinden gidiyorsun. Hızlan. Bas debriyaja, çek ikiye, yavaşça, hissetmeyeyim debriyajı bıraktığını.
Şu an oldu.
Aynen bunun gibi, aynen.
Evet.
Evet. Şeridinde gidiyorsun. Evet, yerdeki numaraları görüyorsun. Şu anda 8'in yanında geçtik. Sağ tarafta sarı çizgiler var ve içlerinde numaralar var. Bunlar sınav başlangıç numaralarımız. Sana 41 denmiş. Devam ediyoruz. Sınava geldiğinde 41 numarada aracın hazır olacak. Önce kimlik tespiti. Ondan sonra başla dediklerinde önce bir lastik havalarını ayağında şöyle bir dürtersin. Hani lastik havasına baktım demek için. Sonra kaput bagaj tanıtımı yapıp direksiyona oturuyorsun. Hala 29'dayız. Bakın tabelada okuyun. Ne diyor? 30. Tamam mı? Tabelaları okuyun ki sorarlarsa cevabınız hazır olsun. Niye yavaş gidiyoruz?
Hmm.
Şeridinde git. Etraftan gelip bizi taciz eden sivil araçlar çünkü yavaş gittiğimizin şikayetindeler ama tabelalara uyum sağlayamıyorlar. 39, 40, 41. Gel buradan başlayalım. Ver sağ sinyalini. Bas debriyaja. Dokun frene. Dur. Evet X adayım. Aracın burada hazırdı. Kimlik tespiti yaptın. Motor bagaj tanıtımı yaptın. Oturdun. Koltuk ayarını, ayna ayarlarını hepsini yaptın.
Ayna ayarları.
Hazırız. Hadi ben komisyonum. Buyurun.
Şimdi kalkışa geçiyoruz.
Evet.
Önce sol sinyal.
Bir kere. Hayır.
Önce ha, tamam.
Şimdi şu anda aracın çalışıyor. 1 numara kontak.
Kontağı açtım.
2 numara vites.
Vitesi 1 aldım.
Al hadi. Almamışsın ki.
Evet.
Heh. El freni indirdin.
Sonra el freni indirdik.
Evet. Başka haberler.
Sonra sol sinyal.
Evet. Ne oldu? 1, 2, 3, 4 sinyal. Tamam, içinizden bunları, içinizden dersi kendinize anlatın.
Tamam.
Hocam burada ne diyordu? Tamam mı?
Tamam.
Sen adaysın, aynı zamanda hocasın. Kendine ders anlat. Ne yapacaksın şimdi?
Evet. Son sinyali verdim şimdi. Yarım debriyaj.
Niye yarım debriyaja ihtiyaç hissediyorsun? Dur, dur, dur.
Araba
Frene sordun mu yarım debriyaj istiyor mu diye? Sor bakayım frene. Gevşet freni.
geçti.
Kayıyor mu?
Evet.
Kayıyor. O zaman kavrama.
O yüzden yarım.
Heh. İlk bırakacağın fren. Önce freni bırakırsın. Frene bir sorarsın kavrama istiyor musun? Ne yaptık? Freni bırakınca araba bizim istemediğimiz yöne kaydığı için kavramayla tuttuk.
Evet. O yüzden kavrama yapıyoruz.
Şimdi freni bırakalım.
Tuttum şimdi. Bıraktım.
O gidiyor, ne güzel. Sol müsait mi?
Sol boş. Geçiyor.
Bir canavar geliyordu. Son anda hoca müdahale etti. Freni bırak.
Evet. Bıraktım.
Gidecek kadar kaldır debriyajı. Tut böyle debriyajı. Evet. Gir şeridine. Dokun gaza. Bak debriyajı bırakmak için acele et. Debriyajı daha yavaş bırak. Hemen şu debriyajdan kurtulmaya çalışmayın. Tamam mı?
Öyle olunca da bu sefer istop ediyor ama.
Etmiyor hiç de bile. Hani et bakayım, gel sağa. Gel sağa deneyelim. Gel sağa. Heh. Dur burada. Debriyaj fren durdu. Bırak freni.
Bıraktım.
Kayıyor mu?
Kayıyor.
O zaman yap kavramanı.
Kavrama yapıyorum.
Tut debriyajı. Hiç debriyajı tutarak stop ettirmek tarihinde yok yani. Hani o sen ilk olursun. Freni bıraktın.
Gaza, evet, biraz hareket ediyor.
Gaza dokunuyorsun. Debriyajı bırakma. Bırakma.
Bırakmıyorum şu an.
Hani stop ediyor.
Etmiyor.
Ediyor muymuş?
Etmiyormuş.
Ya yavaş yavaş bak ne güzel bıraktım mis gibi. Niye hızlı bırakıp da riske giriyorsun? Evet, bunlar da birer tokat. <laughs> Dövdüm seni. Evet.
Şimdi iki alacağım.
Niye ikiye alacaksın?
Çünkü motor bağırıyor artık.
Şikayet ediyor, bağırıyor. Devrinde bak 3000'in üstüne çıktı.
Evet.
Kükredi. Bıraktın debriyajı yavaşça. Bak ses sakinledi. Arabanın kayışı güzelleşti. Yani yolda kayması güzel. Kayış derken yol tutuşu güzelleşti. Abuk subuk terimler. Yavaş. Evet. Takip mesafesini koruyorsun. Şimdi bu L parka gireceğiz artık. Ya da istersen paralel parka mı gidelim?
L'ye girelim önce.
Girelim hadi. Şimdi tam güzergahının üzerinde çünkü burası var. Sinyal verdin, sağ aynaya baktın değil mi?
Baktım baktım.
Evet, ben de gördüm. <laughs> Şimdi bas debriyaja. Dokun frene. Süzül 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 ve dur. Al vitesi boşa. Bırak debriyajı.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? İlk kalkışta hep önce freni gevşetiyoruz. Freni gevşettiğimizde araç bizim istemediğimiz yere kayıyorsa kavrama yapıyoruz. Ama birazdan da olacak mesela. Yokuş aşağı giderken freni gevşetince ne oluyor? Yokuş aşağı kayıyor araba. O zaman kavrama istemez. Zemin bizim avantajımıza. Şu anda zemin bizim dezavantajımıza. Çünkü geri kayıyor. Öndekiler gidiyor, sen de yapacaksın. Bas debriyaja. Al vitesi 1'e. Bak arka stoplar yandığına göre ayağı frende demek ki. Değil mi?
Evet.
Geri vites yansaydı şu arkadaki beyaz farlar yani fardaki o beyazlar yanacaktı, geri vites farı.
Ha.
Şimdi önce frene sor bakalım ne istiyormuş. Evet, kavrama istiyormuş.
Kavrama istiyor.
Tut.
Tuttum. Çek.
Evet, güzel yerde tuttuysan kendi gidiyor zaten.
Evet.
Evet, biraz sol, biraz sol. Dur.
Hı.
Debriyaj fren. Al vitesi boşa diyecektim. Stop etti bile benim adayım.
Eyvah.
Evet, hata yaparsan senden, güzel şey yaparsan benden. <laughs> Sen yaptın hatayı işte. Şimdi debriyajı bırakabilirsin çünkü vitesin boşta. Aa, çenem yoruldu. 10 dakikada olmak. Demek ki benim çenem 10 dakika dayanıyor. <laughs> Evet, L Park'tayız. Tabelamızı görüyoruz. Önde bayağı bir sıra var. Üf, kolum ve çenem ağrıdığı için videoyu burada sonlandırıyorum. Birazdan L Park'a yaklaştığımızda devamını çekeceğim.